Evet sevgili dinleyicilerim, izin verirseniz sizlere Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şemailini anlatacağım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek cismi güzel, bütün azaları birbirine mütenasip, görünümü gayet güzel, alnı göğsü, iki omuzlarının arası ve avuçları genişti. Mübarek boynu uzun ve ölçülü, gümüş gibi saftı. Omuzları pazuları iyice kalındı. Mübarek karnı ile göğsü beraber olup şişman değildi. Ayaklarının altı çukur olup düz değildi. Uzuna yakın, orta boylu, iri kemikli, iri gövdeli, güçlü ve kuvvetliydi. Ne zayıf ne topluca, belki ikisinin ortası ve sık etliydi. Mübarek cildi ise ipekten yumuşaktı. Başı normal büyüklükteydi. Hilal kaşlı, çekme burunlu, az değirmi çehriydi. Kirpikleri uzun, gözleri kara ve güzeldi. İki kaşının arası açık fakat birbirine çok yakındı. Çatık kaşlı değildi. İki kaşının arasında bir damar vardı ki kızdığı zaman kabarıp görünürdü. Mübarek rengi ne ak, ne kara, ne yağız, ikisi ortasında gül gibi kırmızıya çalar, beyaz, nurani ve berraktı. Mübarek yüzünden kendisine has bir nur parlardı. Gülerken ağızları şimşek gibi nur saçılarak açılırdı. Mübarek saçları ne pek kıvırcık ne de pek çok düzdü. Saçlarını uzattığı zaman kulak memelerini geçmezdi. Mübarek sakalı şerifi sık ve tamdı. Uzun değildi. Bir tutamdan fazlasını keserlerdi. Ahirete intikallerinde saçı ve sakalı henüz ağarmaya, ağarmaya başlamıştı. Ancak mübarek başında biraz, sakalında da yirmi kadar beyaz kıl vardı. Mübarek cismi en güzel kokudan daha iyi kokardı. Koku sürünsün sürünmesin teri ve teni en güzel kokudan daha güzel kokardı. Onunla musafaha eden kimse o gün boyunca onun mübarek kokusunu duyardı. Mübarek elini bir çocuğun başına sürse o çocuk diğer çocuklar arasından tanınırdı. Fevkalade bir hisse sahipti. Çok uzaklardan işitir, kimsenin göremeyeceği mesafeden görürdü. Her hareketi normaldi. Bir yere gideceği zaman acele etmeyip sağa sola meyletmeden vakar ile doğru yoluna gider, normal biçimde yürürlerdi. Güler yüzlü, tatlı sözlüydü. Kimseye incitici söz söylemez, kimseye kötü muamele etmez ve kimsenin sözünü kesmezdi. Fakat heybetli ve vakarlıydı. Lüzumsuz söz söylemezdi. Gülmesi tebessümdü. Onu ansızın göreni bir heybet alırdı. Herkese derecesine göre hürmet gösterirdi. Akrabalarına daha ziyade ikram ederdi. Lakin onları kendilerinden daha faziletli kimselerin üzerinde tutmazdı. Kendilerine hizmette bulunanları pek hoş tutardı. Kendisi ne yer ne giyerse onlara da onu yedirir ve giydirirdi. Çok cömert ve ikram sahibiydi. Çok şefkatli ve merhamet sahibiydi. Çok cesaretli ve bilgiliydi. Sözünde ve adetinde sabit, sözünde sadıktı. Hasıl o ahlakça akıl ve zekaca herkesten üstün ve her türlü methü senaya layıktı. Allah'ım bizi ona layık bir ümmet eyle.